B F Z Türk ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Saatlerimiz on yediyi gösteriyor. on yedi bülteniyle karşınızdayız. Evet, Şanlıurfa'da yüz yetmiş gram tırnaklı ekmeğin fiyatı on Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren yedi liraya yükseldi sevgili izleyenler. Zamlanan ekmek hakkında vatandaşların ve esnafların düşüncesi ne oldu?
Şanlıurfa Fırıncılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Emin Karaatlı yaptığı açıklamada yüz yetmiş gram tırnaklı ekmeğin yedi liraya yükseldiğini, açık lavaş ekmeğin yüz elli gramının yedi lira olduğunu açıkladı. Esnaf asgari ücrete gelen zammın ardından maliyetlerin arttığını, bu gelen zammın normal olduğunu, un fiyatlarında da artış yaşandığını dile getirdi.
Dün belirlenen karar ile ekmeğe zam geldi bir lira olarak. Sizce bu düşüncelerin nelerdir? Daha da gelmesi gerekiyor mu?
Daha gelmesi gerekiyor ama şimdi şu anda bizim memleketimizde Şanlıurfa'ya göre bir T L büyük bir para bizim millet için. Çünkü durumları, maddi durumları olmayan bir memleketteyiz. Çünkü unun üstüne gelmiş dört yüz elliden altı yüz elli T L'ye, şey altı yüz seksen T L un zamı gelmiş. Onun için bu kararı dernek başkanımız almıştır. Unun üstüne zam geldiği için dört yüz elliden altı yüz seksen T L olduğu için o yüzden zam istedik. Dernek başkanımız da uygun gördüğü için bir T L'yi zam olarak almıştır.
Bazı fırıncı esnafı ise Filistin'deki insanları düşünerek duyarlılıkta bulundu.
Öncelikle halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Efendime söyleyeyim, bunu ekmeği alamayan insanlarımız da var. Allah yardım etsin onlara da, esnafımıza da. Yani özellikle de en başta Filistin halkımıza yardım etsin. Elimizden geldiği kadar Filistin halkına yardım etmeye çalışırız. Sağ olsun başkanımız bize destek verdiği sürece biz daima onun arkasındayız.
Ekmekle birlikte pişirme ücretleri de zamlandı.
Peki ne kadar pişirme ücretine zam geldi?
Şu an zaten ekmek yedi liraysa ona göre bir ekmek parası alıyoruz ve ekmek almadığı zaman da iki ekmek parası alıyoruz. Parası olmayana da yarım ekmek ya beş lira on lira alıyoruz. O şekilde yani.
Vatandaşların bazıları gelen zammın normal olduğunu düşünürken, bazı vatandaşlar ise gelen zamdan dolayı sitemde bulundu.
Zam e, önemli olan fakiri etkiler. Hani diyor ya, aç olan insan, tok olan insan acın halinden anlamaz. Bu bir. Şimdi fırıncıya e, hak veriyorum şu şekil. E, ekmek çok pahalı bizim için de ama un yüksek olduğu zaman fırıncı mecburen yapar.
Hani vatandaş olarak istemeyiz ki hani her şey yerinde dursun, ülke daha da gelişsin. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bu bir temel ihtiyaçtır bana göre. on lira da olsa alacağız, yedi T L de olsa alacağız.
Dün itibariyle ekmeğe zam geldi. Bunun hakkı yedi lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Yani vatandaş olarak hayırlı uğurlu olsun. Normaldir. Çünkü yani bir lira zam çok büyük bir zam değil. Ee, yani Urfa'mıza hayırlı olsun.
Evet sevgili izleyenler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Fethullahçı terör örgütüne yönelik on iki ilde gerçekleştirilen Kıskaç üç operasyonlarında otuz sekiz şüphelinin yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kıskaç üç operasyonun yapıldığını açıkladı. Bakan Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince on iki ilde gerçekleştirilen Kıskaç üç operasyonlarında otuz sekiz şüphelinin yakalandığını açıkladı. Yerlikaya paylaşımında operasyonların detayına ilişkin bilgiler verdi. Paylaşımında örgütün sözde askeri mahrem yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları tespit edilen Konya merkezli İstanbul, Ankara, Kütahya ve Kahramanmaraş olmak üzere beş ilde gerçekleştirilen operasyonlarda yedi şüphelinin yakalandığını belirten Yerlikaya, örgütün güncel yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları tespit edilen Hatay merkezli Çanakkale, İstanbul, İzmir, Ankara ve Konya olmak üzere altı ilde gerçekleştirilen operasyonlarda on yedi şüphelinin yakalandığını söyledi. Yerlikaya paylaşımının devamında örgütün sözde öğrenci yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları ve ankesörlü kontrollü telefonlarla iletişim kurdukları tespit edilen Ordu, İstanbul ve Tekirdağ'da gerçekleştirilen operasyonlarda altı şüpheli yakalandı. Örgüt içerisinde Bank Asya'da hesap artırım kayıtları bulunan ve sosyal medya üzerinden FETÖ'nün propagandasını içeren paylaşımlar yaptığı tespit edilen şahısların yakalanmasına yönelik İzmir ve Konya'da gerçekleştirilen operasyonlarda altı şüpheli yakalandı. Örgüt içerisinde faaliyette bulunduğu tespit edilen Düzce, İstanbul ve Denizli olmak üzere üç ilde düzenlenen operasyonlarda yakalandığı ifadelerine yer verdi.
Evet sevgili izleyenler, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Manisa'da temaslarını sürdürdü. Partisinin Manisa İl Başkanlığı'nı da ziyaret etti. Parti binasında basın açıklaması düzenleyen Akşener, yerel seçimlere yönelik aldıkları tek güvenme kararın arkasında olduklarını ve iyi ki de bu kararı aldıklarının altını çizdi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Manisa temasları kapsamında partisinin Manisa İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Bu yerel seçimler ayrı tek başımıza hür ve müstakil girme kararı verdik, İyi ki bu kararı almışız dedi.
Bu yerel seçimlerde ayrı tek başımıza e, hür ve müstakil olarak seçime girme kararı verdik. Sonra ortaya bir tuhaf iş çıktı. Yani biz e, bir simbiyotik ilişkiyi hep reddettik. Et tırnak ilişkisini hep reddettik o zaman. Yani bu simbiyotik ilişki, bu et tırnak ilişkisi sürecekse burada bizim oturmamıza gerek yok. Herkes gider arzu ettiği siyasi partinin bünyesinde çalışır. Bize ne gerek var? Evet. Dolayısıyla bizim bir iddiamız var. Bu iddiayı hayata geçirebilmek için de en önemli fırsat yerel seçimler ve biz bu yerel seçimlerde epeyce bir haksızlığa uğradık, epeyce bir hakarete uğradık, epeyce bir iftiraya uğradık, uğramada devam ediyoruz. Ama geldiğim nokta şu, iyi ki de bu kararı almışız, iyi ki de hür ve müstakil olarak bağımsız olarak bu seçime giriyoruz. Türkiye'ye e, farklı bir rekabet anlayışını, heyecanı yeniden getirdik.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener yaptığı açıklamasında, ben ve arkadaşlarım başlarımızı bu ülkenin yoluna koyduk, Allah'a da milletimize de güveniyoruz dedi.
Gaziantep'te bir kişinin ölümüyle sonuçlanan silahlı saldırı anlarına ait görüntüler ortaya çıktı sevgili izleyenler. Görüntülerde saldırıda ölen Ömer Amiklioğlu ile arkadaşının motosikletiyle seyir halindeyken ara sokaktan gelen üç kişinin silahlı saldırısına uğrama anları da saniye saniye kameralara yansıdı.
Olay Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi Çıksorut mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre yirmi altı yaşındaki Ömer Amiklioğlu ile ismi öğrenilemeyen arkadaşı motosikletle seyir halindeyken ara sokaktan gelen üç kişinin silahlı saldırısına uğradı. Olay sonrası ağır yaralanan Amiklioğlu kaldırıldığı hastanede yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Yaşanan olayın ardından yirmi altı yaşındaki şahsın silahlı saldırı sonucu öldürüldüğü anlara ait görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde saldırıda ölen Ömer Amiklioğlu ile arkadaşının motosikletle seyir halindeyken ara sokaktan gelen üç kişinin silahlı saldırısına uğrama anları saniye saniye yer aldı.
Görüntülerde şahıslardan birinin elindeki uzun namlulu silahla olay sonrası kaçan saldırganların ateş etmeye devam etmesi ise dikkat çekti. Olayla ilgili çalışma yapan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri görüntülerdeki şahıslardan birini yakaladı. Yakalanan M P isimli şahıs sevk edildiği adli mercilerce tutuklandı. Diğer iki şahsı yakalama çalışmalarının ise sürdüğü öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Evet, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki Hevsel bahçelerinin ortasından geçen ve Basra Körfezi'ne dökülen canlı popülasyonun yoğun olduğu Dicle Nehri, evsel atıklar, sanayi atıkları ve tarımsal atıklarla birçok canlı türünü de tehdit ediyor.
Elazığ'ın Sivrice ilçesinden doğup Diyarbakır'dan geçerek Şattül Arap'ta Basra Körfezi'ne dökülen Dicle Nehri'ne karışan evsel atıklar, sanayi atıkları ve tarımsal atıklar insanları, hayvanları ve tarım alanlarını tehdit ediyor. Önlem alınmadığı takdirde uzmanlar Dicle Nehri'nde birçok canlı türünün yok olacağını ve önümüzdeki yıllarda kuraklık açısından çok ciddi sonuçlar doğuracağını öngörüyor. Dicle Nehri'nin bölge için tam bir vaha özelliği arz ettiğini belirten Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ahmet Kılıç, kentte birçok baraj, küçük dere, çay ve göletlerin yeterince yağışı olmaması nedeniyle kuruduğunu söyledi.
Dicle Nehri bölge için tam bir vaha özelliği arz ediyor son dönemlerde. Biliyorsunuz küresel ısınmadan dolayı bizim Deve Geçidi Barajı, küçük derelerimiz, çaylarımız, göletlerimiz kurudu. Yeterince su ve yağış olmaması dolayısıyla tabii buralarda kurumayla birlikte özellikle su kuşları Dicle Nehri'ne yoğunlaştı. Biz yıl boyunca iki yüz civarında kuş türünü burada görme şansına sahibiz. Dicle Nehri'nde, Hevsel Bahçelerinde, Dicle Üniversitesi'nde. Fakat burada bir başka problem karşımıza çıkıyor. O da suyun kirliliği. Ne oldu? Şimdi diğer yerlerde yaşayamayan türlerimiz nehre sığınıyor. Nehirde de bizim evsel atıklarımız, sanayi atıklarımız ve tarımsal atıklarımız var. Bunlar burada yaşayan iki yüzden fazla kuş türü için bunun içine memeli türlerini dahil edebiliriz. E, çeşitli omurgasız türler var. E, eklem bacaklı dediğimiz artropoda türlerimiz var. Bunlar için son şans, ciddi tehlike altındalar. Bereket Dicle Barajımız var. Oradan bırakılan suyla nehrimiz hayat buluyor. Fakat bizim her geçen gün su kıtlığı yaşayacağımız artık belli. Bu yüzden suyu kirletmememiz lazım. Tesisleri buna göre yeniden revize etmemiz lazım.
Evet, A B D'de düzenlenen dünyanın en büyük teknoloji fuarı Tüketici Elektroniği Fuarı'nda TOGG'un yeni modeli de görücüye çıktı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Las Vegas şehrinde düzenlenen dünyanın en büyük teknoloji fuarı Tüketici Elektroniği Fuarı'nda TOGG'un yeni modeli T on F görücüye çıktı. TOGG C E O'su Gürcan Karakaş, C E S'teki TOGG standında uluslararası katılımcılar ve medya mensuplarının yer aldığı açılış sunumunda konuştu.
Biz buna Together diyoruz, yani birlikte daha iyiye ve bunu elbette iş ortaklarımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Bunu yaparken e, beklentiyi de aslında yeniden e, tanımlıyoruz. E, şimdi çözümlere ve servislere baktığımız zaman yine şunu da söylemek isterim ki e, sürdürülebilirlik bizim için e, çok önemli. E, az evvel bahsettiğimiz e, iş sütunları açısından da önemli. Bu tesis bu arada en temiz tesis olma özelliğine sahip. Bu yalnızca e, sıfır emisyon konusundan dolayı değil, her aşamada, yani bütün değer zincirimiz boyunca e, sürdürülebilirliği öne çıkarıyoruz. Aynı zamanda e, e, tamamlayıcı temas noktaları e, olacak. Şimdi bu sene e, Mart ayında ön satışlarımızı başlattık bu arada, onu da söylemiş olayım. yüz yetmiş yedi bin e, sipariş aldık.
Şanlıurfa tarafından devriye faaliyeti esnasında dedektör ile arama yapan altı şahıs yakalandı. Öte yandan Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde de üç farklı sentetik madde operasyonu gerçekleştirildi.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Hilvan İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince icra edilen devriye faaliyeti esnasında Hilvan ilçesi kırsal alanda ellerinde dedektörle arama yaptığı görülen altı şahıs devriye ekibi tarafından yakalandı. Yakalanan şahısların üzerinde yapılan aramada üç adet arama dedektörü ve bir adet bilgisayar ele geçirildi. Yakalanan şahıslar hakkında iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefet suçundan adli işlem başlatıldı. Öte yandan Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde üç farklı operasyon gerçekleştirildi. Akçakale İlçe Emniyet Müdürlüğü narkotik suçlarla mücadele kapsamında düzenlenen üç farklı operasyonda yirmi yedi nokta seksen sekiz gram metamfetamin, on yedi nokta altmış yedi gram esrar, bir nokta yirmi gram esrar tohumu, yedi adet sentetik ecza, bir adet kuru sıkıdan bozma tabanca, üç adet tabanca gövdesi, dört adet tabanca sürgüsü, iki adet kabza parçası ve muhtelif tabanca parçaları ele geçirildi.
Düzenlenen operasyonlarda İ A, A K ve A H isimli üç şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
Şanlıurfa'da da zincirleme kaza meydana geldi sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde üç aracın karıştığı kazada iki kişi yaralandı.
Kaza gece geç saatlerde Siverek Mehmetçik Kavşağı'nda meydana geldi. Alınan bilgilere göre kavşaktan ana yola girmeye çalışan bir otomobile Diyarbakır istikametinden gelen başka bir otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçlar kaldırımda park halinde bulunan başka bir araca çarparak durdu. Meydana gelen kazada iki kişi yaralanırken üç otomobilde de büyük çapta hasar meydana geldi. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
on yedi bültenini burada noktalıyoruz efendim. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.